Herkese merhaba. Star TV'nin 3 sezondur devam eden dizisi Yalı Çapkını bu hafta yılbaşı tatili nedeniyle ekranlara mola verdi. Dizinin beklenen yeni bölümü 18 Ocak'ta ekranlarınızda olacak. Yalı Çapkını dizisinde önceki hafta bahsettiğim gibi geçen Suna ve Ferit sahnesi Seyran'ın kapıyı çalmasıyla sona eriyor. İkili arasında geçen bu sahne peki bir rüya sahnesi mi? Ayrıca diziye bir oyuncu daha konuk oluyor. Bu oyuncu sürpriz bir karakterle diziye dahil oluyor. Dizideki en kritik sahne Ferit ve Suna sahnesiydi. Bu sahne dizide tansiyonu arttırdı. Bu sahnenin rüya olduğu düşünülse de öpüşmenin gerçek olduğu ve Ferit'in bu hatasından dolayı büyük pişmanlık yaşayacağı ortaya çıktı. Daha sonra Suna ve Ferit'in mutfakta gizlice konuşmalarına dahil olan Ayşen duyduklarını fırsat bilip Abidin'e anlatacak ve Yalı'da büyük bir kıyamet kopacak. Özellikle Suna'nın boşanmak istemesi Abidin'in ateşini daha da körükleyecek. Abidin bu ihanetin acısını hem Ferit'e hem de Suna'ya büyük ödetmeye kararlı. Annesinden yardım isteyen Abidin, Korhanlara karşı büyük bir savaş açacak. Bu sırada Abidin'in annesi Büyük Hanım'ın oğlu Karan diziye dahil olacak. Karan karakterini Armağan Oğuz canlandıracak. Karan, Korhan ailesine düşmanlık besleyen bela bir karakter olarak dikkat çekecek. Abidin'in ve Karan'ın arasındaki ilişki ise büyük merak konusu. Büyük Hanım iki oğlunu da yanına alarak Halis Ağa'ya karşı geçmişin intikamını almaya çalışacak. Bu sırada Büyük Hanım'ın gerçek kimliği Korhanlar tarafından ifşa edilecek. Sanırım bu durumu açığa çıkaran kişi Ferit olabilir. Çünkü Ferit dedesiyle tekrar barışacak ve yanında yer alacak. İki aile karşı karşıya gelince Seyran'ın hangi tarafta yer alacağı ise büyük merak konusu. Seyran ablası Suna'nın ve Ferit'in bu ihanetini kaldıramayacak ve bir süre ortadan kaybolacak. Büyük Hanım ve Abidin Seyran'a büyük bir teklifte bulunabilirler. Seyran ve Ferit ilişkisinde ise dengeler gittikçe bozuluyor. Özellikle bu ihanet Seyfer için altından kalkamayacağı kadar büyük. Bu durumu öğrenen Kazım ve Esme ise Suna'yı evlatlıktan reddedebilir ve Seyran'ın yanında yer alabilirler. Öte yandan başta Büyük Hanım'la işbirliği yapan Kazım Ağa'nın ise tarafı belli. Dizide şaşırtan bir diğer nokta ise İfakat ve Orhan ilişkisinin yeniden gündeme gelmesi. Bu sahneler gerçek mi yoksa geçmişten görüntüler mi sorusu kafaları karıştırdı. Gülgün ile yeniden beraber olan Orhan tekrar böyle bir hata yaparsa Gülgün'ü bu sefer tamamen kaybeder. Yalı Çapkını dizisinde taşların yerine oturacağı ve Seyran ve Ferit'in tekrar bir araya geleceği bir bölüm izlemek ümidiyle takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.